Merhaba arkadaşlar, ee, ismim Mustafa Ak. Ee, bugün bildiğiniz üzere Aşk F M'deki atarlı ergenlerden bir tanesi bana gider yapmış. Onun gideri benim hoşuma gider. Öyle ne ayaksın lan sen? Ha? Ne ayaksın lan? Sübyen ne ayaksın oğlum sen? Öyle yorumlarda falan yarrak kafalı mısın falan. Sensin lan yarrak kafalı. Lavuk sen kime yarrak kafalı diyorsun oğlum? Camiye molotof mu attın ne lan? Ha? O ne lan? Aynada tipine baktın mı oğlum sen? Evladım olsan eldivenle severim seni lan. O tipe güneş doğmaz lan. Kodumun yamuk kafalısı. Koca kafalı. Video çekmeye hakkım yok mu? Senin çekmeye hakkın yok. Sen kimsin? Kimsin sen? Bundan sonra hareketlerine, tavırlarına dikkat edeceksin, tamam mı? Yoksa oraya gelirsen bamyanı keserim. Ne yaparım? Turşuluk biber diye sosisli satan yerlere dağıtırım bamyanı. Zaten bir tane biber çıkar. Piç.